Kim geliyor? Şuna söylesene o kadar gitmesin ya. Biraz sola kaysın.
9 saati aşkın sürenin sonunda güzel haber geldi ve rehineler serbest bırakıldı. Saldırgansa yakalandı. Haberi ise Gebze Kaymakamı duyurdu. Hemen kameraman arkadaşım Umut Şahin size şu anda o anları gösteriyor. Vali de şu anda buraya geldi açıklama yapmak için. Hemen mikrofonu uzatalım. Herkes bu açıklamayı bekliyordu uzun süredir.
Arkadaşlar bir müsaade edin, şeridi alalım. Kameraman arkadaşlar.
Osman abi.
Tamam alacağız abi, bir dakika. Sayın Valim bir tık daha geri alabilir misiniz efendim?
Evet, peki.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Şeridi alıyoruz arkadaşlar, bekleyin.
Hı?
Ver abi, TRT ver abi.
Şeride dikkat edin bak arkadaşlar, şeridi aldık. Takılmayın.
Açıklamada bulunacak duruma ilişkin. Sayın Valim, son durum nedir?
Bir dakika efendim, mikrofonları biraz indirelim.
Evet, bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir dakika.
Acele etmeyelim. Abi ön taraf biraz otursun.
Kenan öne gelebilirsin biraz daha.
Abi. Ahmet abi havada mısın? Şunu da alır mıyız arkadaşlar?
Arkadaşlar. Ahmet abi.
Havadayım, havadayım. Muhabirler eğilin, muhabirler.
İbrahim abi.
Evet, muhabirlere eğilelim.
Evet, hazır mıyız?
Tamam, evet.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Bir dakika, bir saniye arkadaşlar.
Bir dakika. Biraz daha indirelim.
Vali açıklama yapmak için bekleniyor şu anda.
Biraz daha eğilebilme şansı var mı?
Evet, biraz daha geri çekelim olmazsa.
Aynen.
Evet.
Volkan Bey bir adım daha geri, evet. Tamam arkadaşlar. Bak şerit var arkadaşlar.
Biz gelmeyelim arkadaşlar, duralım.
Takıldınız. Siz kalın.
Evet.
Bir kişi, bir kişi, bir kişi ver arkadaşlar.
Eğil abi, eğil abi, bak arkandaki kimse göremiyor.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet, girelim.
Evet buyurun.
Evet.
Sayın Valim buyurun.
Sayın Valim buyurun.
Değerli basın mensupları, öncelikle hepimize geçmiş olsun. Bugün saat 14-14.30 sularında daha önce de bu işletmede çalışmış bir şahsın silahla birlikte içeri girme teşebbüsüyle birlikte özel güvenlik engelleyememiş, içeri girmiş ve 7 çalışanı rehin almıştır. Eylemci şahsın hedefi İsrail'in Gazze'de yapmış olduğu katliamları durması ve Mısır'daki sınır kapısının açılması talebi olmuştur. Olayın öğrenilmesinden itibaren valimizin koordinasyonunda İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'nın da talimatlarıyla hassas bir müzakere süreci yürütülmüştür. Özellikle böylesi olaylarda rehinelerin can güvenliğinin sağlanması, onlara zarar gelmemesi için titiz bir çalışma yürüttük. Bu nedenle de basın açıklaması tarzından özellikle uzak durduk. Hedefimiz öncelikle kardeşlerimizi sağ ve salimen oradan çıkarmaktı. Nitekim bu süreci kıymetli emniyet mensuplarımız, istihbarat teşkilatımız olabilecek tüm bağlantılarını da değerlendirerek bir çalışma gerçekleştirdik.
Ve daha sonra da rehinelerin hiçbirisine zarar gelmeksizin küçük bir operasyonla da etkisiz hale getirdik. Çünkü müzakereler sonuç vermedi. Kardeşlerimiz her birinin sağlık durumu iyi. Bizatihi olay esnasında içerideydim. Rehinelerin hepsine geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Biz Türkiye'nin huzurundan ve güveninden yanayız. Bu tür davranışları sergileyen herkesin karşısında önce biliyorsun hukuk işler. Güvenlik birimlerimiz üzerine düşen görevi hassasiyetle yerine getirmiştir. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Sayın Valim, operasyonla mı ele geçirdi şahıs?
Evet arkadaşlar, evet. Dışarı çıktı. İhtiyaç gidermek için dışarı çıktığında ona göre konuşlanmıştık. Alternatif bir takım çalışmalar yapmıştık. Hareket tarzını bir kez daha arkadaşlarımızla değerlendirdik. Kıymetli emniyet mensuplarımız, kahraman güvenlik güçlerimiz gerekli müdahaleyi yapmak suretiyle ve rehinelere herhangi bir zarar gelmeyeceğinde emin olduğumuz anda gerekeni yaptık arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
Sayın Valim, eski çalışan olduğu söyleniyor kendisinin, öyle mi?
Değerli arkadaşlarım, iki silahı vardı. Üzerinde de düzenekler mevcuttu. Dolayısıyla bizler bu konularda çok hassas davranırız. Her ihtimali değerlendiririz. Elbette olmadığını düşünüyorduk ama biz böyle durumlarda her ihtimali hassasiyetle güvenlik birimlerini değerlendirir ve son kararı veririz. Arkadaşlarımız gerekli incelemeyi, tahkikatı, detaylarını ayrıca çalışacaklar. Şu an için sizlere ifade etmek hususlar bunlar. Çok teşekkür ederim.
Sayın Valim, içeride ateş etmiş mi?
Tek başına mı yaptı eylemi?
2-3 el ateş ettiği söyleniyor.
Arkadaşlar, bizim operasyonumuzda herhangi bir ateş etme eylemine girişemedi. Arkadaşlarımız çok anlık bir hareketle etkisiz hale getirdi.
Efendim içeri nasıl girdi acaba, bunu
Tek başına mıydı? Bir bağlantı.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
öğrenebilir miyim?
Çok teşekkür ederim.
Kendi yaşıyor mu yoksa?
Arkadaşlar, herhangi bir bağlantı şu anda tespit edilemedi. Yani herhangi bir örgüt ve diğer bir bağlantı tespitimiz yok.
Eski çalışanı olduğu iddia ediliyor.
Eski çalışanı olduğu doğrudur. Eski çalışanı olduğu doğrudur. Dolayısıyla firmayı da bilen birisidir. Gerekeni yaptık arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
Yaralı değil değil mi Sayın Valim?
Hayır arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Şerit var yerde arkadaşlar, takılmayın. Şerit var arkadaşlar.
Aslında bir açıklama.
Evet, Mahir Baş, valinin de yaptığı açıklamayla aslında şu anda dediğimiz gibi rehineler sağlıklı bir şekilde ele geçirildi. 9 saate aşkın süre buradaki dediğimiz gibi operasyonlar sürüyordu. Vali de açıkladı. Çok hassas ilerlediklerini belirtti. O yüzden de basına çok fazla yansımadığını dile getirdi bir yandan da. Şu anda aileler o kadar sevinçli ki aslında mikrofonu uzatmak istiyoruz ama onların o mutluluğunu bölmek de istemiyoruz. Çünkü daha aileleri, diğerleri rehineleri de almak için demin içeriye kadar gitmişlerdi. Kendisine sorduğumuz soru doğrultusunda da eski çalışanı olduğunu dile getirdi vali. Bu sürede kendisinin de içeriği çok iyi bildiğini söyledi.
Evet sevgili izleyenler, rehine krizi sona erdi. Fabrikaya baskın yapan saldırgan yakalandı. Yetkililerden, Kocaeli Valisi'nden ilk açıklama geldi. Biliyorsunuz yaklaşık 9 saat bu süre boyunca bizler de Tele1 ekibi olarak baskını yakından takip ettik. An be an gelişmeleri sizlere aktardık sevgili izleyenler. Yeni ayrıntılar oldukça Gebze'ye gitmeye devam edeceğiz. Gerçeğin adresi Tele1 ekranlarından herkese iyi geceler. Ben Mahir Baş. Saatlerimiz 24'ü gösterirken dünyadan ve Türkiye'den gündemin öne çıkan başlıklarını aktarmak için yeniden karşınızdayız. Gerçeklerle başlarken her zaman yaptığımız gibi günün bir Z raporunu alalım sevgili izleyenler. Gündemin sıcak gelişmesi Gebze'deki kozmetik ve temizlik ürünleri üreten uluslararası bir fabrikaya silahlı baskın düzenlenmesiydi. Olay Kocaeli'nin Gebze ilçesinde olmuştu sevgili izleyenler. Saat 15 sıralarında gerçekleşen kimliği belirsiz silahlı ya da kişi ya da kişilerce Amerika Birleşik Devletleri'nin firması olan bir fabrikanın ana binasına girilmişti sevgili izleyenler. Ayrıntıları az önce aktardık. Sonuçta fabrika baskın yapan saldırgan yakalandı ve rehineler kurtarıldı. Gündemin önemli bir başka öne çıkan başlığı da partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adliye koridorlarına taşınan şeriat gösterilerine sahip çıkması oldu. Hatta Erdoğan meseleyi öyle bir ikililik üzerinden ele aldı ki şeriat yürüyüşlerine tepki gösteren laik, Atatürkçü ve yurtsever çevreleri de lümpen faşist olarak suçladı. Birazdan Erdoğan'ın şeriat yürüyüşlerine tepki gösterenlere hedef alan sözlerini getireceğiz ekranlarınıza. Bir başka önemli başlık, pazartesi günü açıklanacak enflasyon verileri öncesinde öncü veri olarak değerlendirilen İstanbul enflasyonu sonuçları İstanbul Ticaret Odası verilerine göre Ocak ayı enflasyonu yıllık %76,17, aylıksa %6,72'ye yükseldi. İTO'ya göre İstanbul'da fiyatlar geçen ay %100 artış gösterdi sevgili izleyenler. Rakamlara ve verilere birazdan bakacağız. Bültenimizde her gece olduğu gibi dünyanın sokaklarına gideceğiz. Zira Avrupa'da çiftçiler Avrupa Birliği'nin Yeşil Mutabakat Programı'na karşı protestolarına devam ediyor. Öte yandan Arjantin'de ise yakın zamanda göreve gelen devlet başkanı Javier Milei'nin hükümetinin işçi haklarını kısıtlayan torba yasasına karşı halk ayağa kalktı. Ve El Pueblo Unido jamás será vencido, yani örgütlü bir halkı hiç kimse yenemez diyor. Evet, gelişmelerle başlayalım. Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan adliye koridorlarına bile taşınan şeriat gösterilerine sahip çıktı. Farklı meslekler, farklı maskeler altında sahnelenen şeriat düşmanlığı var dedi. Ve sözlerine devam etti. Şeriat yürüyüşlerine tepki gösterenlerse lümpen faşistlerin gündeme getirmeye çalıştığı İslamsız Türklük tanımlarıdır sözleriyle hedef aldı. Ayrıntılara birlikte haberimize bakalım sevgili izleyenler.
Türk demek aynı zamanda Müslüman demektir.
Türklüğün Müslümanlık anlamına geldiğini iddia etti. Son dönemde sayısı artan şeriat yürüyüşlerine sahip çıktı.
Kampanyanın ikinci kulvarında ise farklı maskeler altında sahnelenen şeriat düşmanlığı vardır.
Laik Türkiye Cumhuriyeti'nin partili Cumhurbaşkanı Erdoğan, Diyanet Akademisi Başkanlığı din görevlileri mezuniyet töreninde şeriatı savundu.
Şeriata düşmanlık esasında dininin bizatihi kendisine husumettir.
Erdoğan, şeriat yürüyüşlerine tepki gösteren baroları da hedef aldı.
Hukuku savunmakla görevli olan kimi baroları çıkıyor, kelime-i tevhid lafzının yazılı olduğu bayraktan rahatsız oluyor. Burada gaye milletin mayasını bozmak,
Cumhuriyet değerleriyle bağdaşmayan şeriatçılara sahip çıkan Erdoğan, şeriat karşıtı yurttaşlara ise lümpen faşistler dedi.
lümpen faşistlerin gündeme getirmeye çalıştığı İslamsız Türklük tanımlarıdır.
Yargıtay'ın terör örgütü olarak tanımladığı ve sık sık laikliği hedef alarak hilafet çağrısı yapan gruplar en son birkaç gün önce İstanbul, Ankara ve Şanlıurfa'da şeriat bayraklarıyla şeriat sloganları atmıştı.
Tek devlet, tek ümmet olduğumuz hilafetli günleri özlemediniz mi?
Evet sevgili izleyenler, Gebze'de kozmetik ve temizlik ürünleri üreten uluslararası fabrikaya silahlı baskın düzenlenmişti. Bizler de Tele1 ekibi olarak yaklaşık 9 saattir baskını yakından takip ediyoruz. Şimdi tekrar Gebze'ye gidelim ve muhabir arkadaşımız Ceren Ural'a bağlanalım ve son gelişmeleri kendisinden dinleyelim. Evet Ceren Ural, söz sende, bize neler aktaracaksın? Baskın bitti, zira rehine krizi son buldu.
Mahir Baş 9 saatin sonunda güzel bir haberle